Türk savunma sanayisi ile ilgili projeleri casusluk yaparak başkalarına sattığı gerekçesiyle bazı kişiler hakkında soruşturma başlatılmıştı. Maliyet gibi kritik bilgileri sızdırarak ihaleye fesat karıştırmakla suçlanmıştı. İşte o gruba yönelik bir operasyon düzenlendi. Biri eski Savunma Sanayi Başkanlığı çalışanı, 6 kişi gözaltına alındı. MİT ve Emniyet'in bir yıllık ortak çalışması sonucunda savunma sanayi projelerini yabancı firmalara sızdıranlara operasyon düzenlendi. Biri eski Savunma Sanayi Başkanlığı çalışanı 6 kişi gözaltına alındı. Eski kurum çalışanı Yusuf Hakan Özbilgin'in İnsansız ve Akıllı Sistemler Dairesi Proje Müdürü olarak görev yaptığı öğrenildi. Gözaltına alınan diğer 5 kişi ise yabancı savunma firmalarının Türkiye'deki temsilcileriydi. Bu şirket temsilcilerinden biri de Emre Alp Durmaz. Babası Mehmet Durmaz, İsrail merkezli havacılık ve uzay şirketlerinin Türkiye temsilcisi. Daha önce İsrail ve Türkiye arasındaki Heron insansız hava araçları alımı, İnoaktif olarak TSK'da kullanılan M60 model tankların modernizasyonu projeleri anlaşmalarında yer aldığı belirtiliyor. Soruşturmada İsrail ayrıntısının ortaya çıkması, savunma sanayinde kritik bilgiler yurt dışına çıktı mı sorusunu gündeme getirdi. Eski kurum çalışanı Özbilgin, bir kurum ihaleye çıkmadan önce ihalede avantaj sağlamada yardımcı olacak bilgileri sızdırıyor. Firmalar da o şartları yerine getirerek ihaleyi almayı garantiliyordu. Böylece ihaleye rüşvet ve fesat suçları karıştırdığı tespit edildi. Ancak Yusuf Hakan Özbilgin'in çalıştığı İnsansız ve Akıllı Sistemler Dairesi, geleceğin savaş sistemlerinin üretildiği bir alan. İnsansız hava, kara ve deniz araçlarının üretimi, yapay zekanın kullanıldığı sürü halinde çalıştırılabilecek akıllı sistemlerin geliştirilmesiyle görevli. Özbilgin'in görevi gereği bu alanda Türkiye'de faaliyet gösteren her firmayı ve firmaların ürünlerine ait bilgilere ulaşması mümkün. Bu nedenle yürütülen casusluk ve rüşvet soruşturmasının genişletilmesi, kritik bilgilerin yurt dışına sızdırılıp sızdırılmadığına bakılması bekleniyor. Öte yandan aramalarda Yusuf Hakan Özbilgin'in evinde 5 milyon euronun bulunduğu iddia edildi. ABD'nin eski başkan adayı Hillary Clinton, Twitter hesabından takipçilerine Oscar ödüllü Amerikalı yönetmen Bryan Fogel tarafından çekilen ve gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayetini anlatan The Dissident, Muhalif adlı belgeseli tavsiye etti. Söz konusu belgeselde Cemal Kaşıkçı cinayetinde Türkiye'nin başarılı medya iletişimi ve MİT'in cinayetin çözülmesine ilişkin başarılı istihbarat çalışması gözler önüne seriliyor. ABD'nin eski başkan adayı Hillary Clinton, 30 milyonu aşkın takipçisine İstanbul'da Suudi Arabistan konsolosluğunda katledilen Cemal Kaşıkçı'nın nasıl öldürüldüğünü anlatan belgeseli seyretmeleri tavsiyesinde bulundu. Twitter paylaşımında The Dissident'ı görmediyseniz umarım görürsünüz diyen Clinton, Gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi hükümeti tarafından öldürülmesiyle ilgili bu inanılmaz derecede güçlü belgesel şimdi izlenmek için hazır ifadelerini kullandı. Hillary Clinton, Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayetine ilişkin, Kaşıkçı öldürülürken konsolosta olanların örtbas edilmesinin bir parçası olan bir başkanımız, yani Donald Trump var açıklamasında bulunmuştu. Söz konusu belgeselde Türkiye'nin üzerine yıkılmak istenen Cemal Kaşıkçı cinayetinde Türkiye'nin başarılı medya iletişimi ve MİT'in cinayetin çözülmesine ilişkin başarılı istihbarat çalışması gözler önüne seriliyor. Belgeselde İletişim Başkanı Fahrettin Altun da önemli açıklamalarda bulunuyor. Amerikalı belgesel yönetmeni Bryan Fogel, 2018'de İstanbul'da öldürülen Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı dosyasını ele alan belgeseli The Dissident hakkında New York Times gazetesine verdiği röportajda 8 aylık uğraşlarına rağmen belgeseli yayınlayacak önemli bir internet yayın platformu bulamadıklarını, bu nedenle bağımsız bir şirketle anlaşmak zorunda kaldıklarını söylemişti. Türklerde istihbarat çok eski devirlere dayanır. Aslında Türklerin tarih sahnesine çıkışıyla beraber kurulan ilk devlet olan Hunlar'da Metehan'ın kurduğu askeri sistemin içinde bir haber alma teşkilatına rastlıyoruz. Özellikle Çin akınlarını ve Çin'e hangi olayların vuku bulduğuna dair yazışmaların olduğu Çin kaynaklarında görülmektedir. Daha sonra kurulan tüm Türk devletlerinde bu benzeri örneklemelere rastlamak mümkündür. Profesyonel manada istihbarat ilk olarak Abdülmecit döneminde görülmektedir. Daha sonra Sultan II. Abdülhamit'in kurduğu Yıldız Teşkilatı ise döneme damgasını vurur. Yıldız Teşkilatı yurt dışında önemli işlere imza atarken özellikle Ermeni komitacılara karşı büyük başarılar elde eder. Dönemin yıldız kaynaklarından öğrendiğimize göre Abdülhamit'e aylık 3000 jurnal gelmektedir. Yıldız Teşkilatı daha sonra II. Abdülhamit'in tahttan indirilmesiyle son bulacaktır. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde İngiltere Osmanlı topraklarında kültürel ve sportif faaliyetleri bahane ederek istihbarat çalışması yapıyordu. Dönemin padişahı II. Abdülhamit'in de buna karşılık aynı yöntemle istihbarat çalışmaları için İngiltere'de Portsmouth Kulübü'nü kurdurdu. Burada istihbarat sadece adı anılan kulüple sınırlı değil, özellikle transferlerde de istihbarat çalışmaları devam etmiştir. Bir futbolcu gittiği takımda da istihbarat çalışmalarını sürdürmüştür. O yüzden Portsmouth işin görünen yüzüdür. Portsmouth'un seçilmesinin diğer bir nedeni de bu şehirde İrlandalıların aktif olmasıdır. İrlandalıların bu şehirde önemli yer tutması da bu konuda etkili olmuştur ifadelerini kullandı. İngiltere'nin başına iki asır bela olan İRA, yani İrlanda Kurtuluş Örgütü, bizzat Abdülhamit'in destekleriyle kurulmuş ve teşkilatlanmasında büyük emekler harcanmıştır. Teşkilat-ı Mahsusa Cemiyeti'nin kritik isimlerinden birisi ise Kuşçubaşı Eşref'ti. Gençliğinde Abdülhamit'e muhalif olan, bu yüzden Hicaz'a sürgüne gönderilen Kuşçubaşı Eşref'le Abdülhamit'in siyasi çizgisi İngiliz karşıtlığında birleşti. Abdülhamit, Hicaz demiryolunu kendi kaynaklarıyla inşa ederken, İngilizler bu yolun Müslümanları birleştireceğinden endişe etti ve bölgede karışıklık çıkarmaya başladı.
Birinci Dünya Savaşı'nda bölge cepheye dönüşünce ünlü İngiliz casus Lawrence bölgede çıkarılan karışıklıklarda başrolü oynadı. Kuşçubaşı Eşref bizzat Lawrence'la mücadeleye tutuştu. Teşkilat-ı Mahsusa üyesiyken Hayber'de yaralı olarak İngilizlere tutsak oldu. Bu sırada Kuşçubaşı Eşref, Lawrence'a tarihe not düşülecek bir cevap verdi. Lawrence, kazandığını sanıyorsun. Fakat henüz hiçbir şey bitmedi. Hükümetinin başına öyle sıkıntılar salacağız ki 2 asır uğraşsanız bitiremeyeceksiniz. Bazı tarihçilere göre Kuşçubaşı Eşref'in kastettiği İrlanda bağımsızlık mücadelesinden başka bir şey değildi. Ülkemizde sistemli ve organize nitelikte istihbarat örgütü kurma girişimleri Osmanlı Devleti'nin son yıllarında başlamıştır. Siyasi birliğin korunması, ayrılıkçı hareketlerin önlenmesi ve özellikle yabancı devletlerin Orta Doğu üzerinde odaklaşan faaliyetlerinin izlenebilmesi için bireysel bazda ve sınırlı nitelikte sürdürülen istihbarat çalışmalarının bir merkezden organize biçimde yürütülmesine ihtiyaç duyulmuş ve 17 Kasım 1913 tarihinde Enver Paşa tarafından Teşkilat-ı Mahsusa isimli istihbarat örgütü kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında askeri ve paramiliter hareketler gerçekleştirerek önemli görevler üstlenen bu örgüt, savaşın sona ermesiyle 30 Ekim 1918 tarihinde imzalanan Mondros Mütakeresi sonrasında dağılmıştır. Bu gelişmeyi izleyen dönemde 1918 sonlarında Karakol Cemiyeti isimli yeni bir istihbarat ünitesi kurulmuştur. Bu örgüt, Anadolu'nun işgal edilmesine karşı çeteleri ve halkı silahlandırmış, milli kuvvetlere silah ve malzeme temin etmek suretiyle Kurtuluş Hareketi'ne önemli hizmetler sağlamıştır. İstanbul'un 16 Mart 1920 tarihinde işgaliyle mensuplarının tutuklanması üzerine örgütün faaliyetleri sona ermiştir. Karakol Cemiyeti'nin dağılmasından sonra Zabitan ve Yavuz gibi çeşitli istihbarat grupları oluşturulmuş, bunlardan 23 Eylül 1920 tarihinde faaliyete geçen Hamza grubunun adı 31 Ağustos 1921 tarihinde Felah grubu olarak değiştirilmiş, İstihbarat grupları Kurtuluş Savaşı sonuna kadar faaliyetlerini sürdürmüşlerdir. İstihbarat örgütleri arasındaki dağınıklığı gidermek, ordu içerisine sızan düşman casusluk faaliyet ve propagandasına karşı koymak amacıyla 18 Temmuz 1920 tarihinde Genelkurmay Başkanlığı tarafından Askeri Polis Teşkilatı kurulmuştur. Savaş yıllarında başarılı hizmetler veren örgütün faaliyetlerine 21 Mart 1921 tarihinde son verilmiştir. Askeri Polis Teşkilatı'nın kapatılmasının istihbarat faaliyetleri açısından kısa bir süre doğurduğu boşluksa yine Genelkurmay Başkanlığı tarafından kurulan ve 1 Nisan 1921-22 Haziran 1922 tarihleri arasında Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde faaliyet gösteren tetkik heyeti amirlikleri vasıtasıyla giderilmiştir. Edinilen tecrübelerin ışığında ve belirlenen yeni hedeflere ulaşılabilmesi amacıyla bu defa Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak'ın direktifiyle Müsellah Müdafaa-i Milliye isimli bir istihbarat grubu kurulmuştur.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti 3 Mayıs 1921 tarihinde kısa adı MM olan bu örgüte resmiyet kazandırmıştır. Tetkik Heyeti Amirlikleri Anadolu'da faaliyetlerini sürdürürken MM örgütü asker ve sivil kesimden oluşmuş kadrolarıyla İstanbul'da büyük bir ajan ve haber ağı kurmayı başarmış, Anadolu'ya silah ve cephane kaçırılması faaliyetlerini organize etmiş, düşman karargahlarına, işbirlikçi gruplara ve yabancı misyona sızarak çok sayıda önemli belge ve bilgiler elde etmiştir. Milli mücadele sırasında düşman faaliyetlerine karşı oluşturulan çeşitli istihbarat gruplarıyla da işbirliği yapan örgütün faaliyetleri İstanbul'un kurtuluşundan sonra 5 Ekim 1923'te son bulmuştur. İstihbarat örgütlerinin kapatılmasından ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasından sonra 1926 tarihine kadar geçen dönem içinde haber alma çalışmaları ordu müfettişlikleri istihbarat şubeleri tarafından yürütülmüştür.